Şenur anne, sadece şunu bilmeni isterim. Ben de çok dayak yedim. Dünyaya geldim geleli yani. Bir de böyle bunu normal, her evde böyle olan bir şey zannediyordum. Öyle olmadığını öğrendiğimde çok üzülmüştüm biliyor musun? Demek ki bir tek biz hak etmişiz demiştim. Çünkü başka anneler çocuklarını dövmüyor. İnsan kusuru da tuhaflığı da kendinde arıyor biliyorum. Ama bence bu dayaktan da ağır. İnsanın kendine yapabileceği en büyük kötülük bu. Ne benim annemin sebepleri vardı, ne senin kocanın. Dünyanın bütün sebepleri bir araya gelse yine de biz bunu hak etmedik. Sen bunu hak etmedin.